Arkadaşlar hepinize merhaba. Ee, hemen kabin içine geçiyorum. Çok fazla ses var. Ee, kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Hızlıca Scania'nın gücünü test etmeye devam ediyoruz. Hemen şöyle çıkalım. Sağımız solumuz boş. Ee, şimdi aynı şekilde tırımızı tamir ettirdik. Şöyle göstereyim. yüzde sıfırlık hasarıyla yolumuza devam ediyoruz arkadaşlar. Bu arkadaş çok kasıyor. Ben şunu geçmek istiyorum çünkü. Ee, hem kasıyor hem de çok yavaş dönüyor. Hemen şöyle geçip şeridime girmek istiyorum. Hmm, bakalım başka burada şeyimiz yok mu? Ha, ne olmuş lan burada? Volvo'ya bak bak. on yedi yirmi dokuz. Servise geçer herhalde birazdan. Bak bak karşıdan tır geliyor. Vurdular, vurdular. Son anda bir sekme gördük. Vurdu yani, hiç bakmadan mı döndü, ne yaptı artık? Görmedi herhalde o tarafı. Hadi bakalım, trafik daha buradan başladı. Evet. Yani bu adamın sonu bu olmuş demek ki. Ama çok hızlı geliyordu o da ya. Dikkatsiz geliyordu yani. Sonuçta bir yol ağzı var orada. Ona göre gelmesi lazım. Mesela Rotterdam'dan geçiyorsunuz. Amsterdam'dan geliyorsunuz. Amsterdam tarafı ne taraf oluyor? Yan taraf oluyor. Yok abi orası değil. Şeyden geliyorsunuz. Köprüden geliyorsunuz. Mesela çok hızlı. Rotterdam'ın içine girdiğinizde adam hala yüz elli ile gidiyor mesela. Abi yani yüz elli ile sen oradan geçersen zaten ne bileyim sağına soluna bakıp çıkan eleman bile, e, çarpar. Yani sen onu çarparsın. Adam öyle bir hızlı geliyor ki sanki şey değil ha. Ha Özgür'ü gördüm lan. Özgür mü? Aynen Özgür. Önümde.
Özgür'ün tır gitmiyor herhalde. Özgür de kasıyor ha. Bunun motoru bağırıyor ama kendisi gidemiyor. Baksana gidiş. Aheste aheste. Burada sollayabiliriz artık. Tabela var. Burada kaptıralım artık arkadaşlar. Neyle gidiyor? Renault ile mi gidiyor? Oo, Renault. Renault Premium. Ya abi Scania farkı işte ya. Gidiyor ya. Gidiyor abi. Baksana abi. Dönüyorum gene böyle yatıyor yana ama bırakmıyor yolu. Anın... Abi sikerim ama. Kimden o gavat? Nerede o? Kamil misin lan sen? Oğlum kim vurdu bana? Bir dakika ya. Gitti mi o eleman? Arkadaşlar tekrardan merhaba. Ee, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Videoyu bu sefer biraz geriden açtım. Görün diye ortalığı e, ne halde olduğunu. Yani gidemiyoruz abi bu sebepten. Bak bak üstüme geliyor. Bir, birden kırıyor içeri falan. Yani görün abi, ortalığı bir görün yani.
Yani siz bu yolda gidiyorsanız, videosuz giderseniz harbiden başınız yanar. Ben söyleyeyim size, bakın. Yani bir gidiş yaptım. Gidişimde vurdular. Dönüşe geçiyorum. Dönüşte de vurdular. Yani çok zor abi. Bir tane video programı bulacaksınız bilgisayarınızı kastırmayan. Açacaksınız arka planda onu. Çalışacak sürekli. Çalıştık, e, çalıştığı süre boyunca işte kaydını yapacak. Baktınız hiçbir şey olmadı. O kaydı sileceksiniz. Gereksiz yerden kurtulacak. E, yeriniz açılacak bilgisayarda. Mesela Shadow Play'iniz falan varsa onda daha rahat olur. E, gölge kayıt al işte. Bak sıçtı adamın ağzına. Bak bu da bana vurdu. Hadi abi hadi banladım. Kardeşim banladım hadi. Yani gördüğünüz gibi her taraf birbirine çarpıyor. O öndeki ben olsam bana çarpacaktı bu sefer. Bakın abi sürüşlere bakın ya. Abi yeter ama ya. Arkadaşlar hepinize tekrardan selamlar. Ee, yukarıdaki voice chat'i bir kapatayım dedim konuşmaya başlamadan önce. Ee, kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, biraz ara verdim gerçekten. Yani bayağı delirdim. Sürekli e, çarpıyorlar. Bir türlü videoda ilerleyemiyorum. Yani bu sebepten dolayı ara vermek zorunda kaldım arkadaşlar. Biraz saatin ilerlemesini bekledim. Yine kalabalık yol, bayağı kalabalık.
Abi burada duruyorlar, karşıdan biri gelecek diye geçmedim. Ee, yolumuz yine kalabalık. Ee, sunucu da kalabalık çünkü. Ama en azından peşime takılan Skoda'lar olsun. Ee, ne bileyim sürekli bu yolda giden bir troller falan var galiba. Ee, bir ara vermek istedim arkadaşlar. Ee, video boyunca. E, video süresine. Yani çünkü bir türlü şey yapamıyoruz, devam edemiyoruz bir türlü. Yani sürekli çarpıyorlar abi. Gidiyorum, çarpıyorlar. Baştan başlıyorum, gene çarpıyorlar. Yani dedim en iyisi ben biraz ara vereyim. Ee, daha sonra başlayayım. Saat de on sekiz yirmi sekiz şu anda oyun saati. Hasarımız yüzde sıfır yine. Duisburg'dan geldim. Ee, buraya kadar. Yani böyle arkadaşlar, yani oynayamadık bugün, nedense anlayamadım. Ya bugün çarpıyor abi herkes. Ya çözemedim bu işi. Biz mi yanlış yapıyoruz yoksa karşı taraf mı çok hızlı sürüyor anlamadım yani. Bir tane Skoda çarptı, bir tane de tır mı çarptı? Bak bak abi bak. Yani gene vuracaklar yani. Ya anlayamadık abi, şeridimizde gidiyoruz. Ya adam viraja son sürat giriyor ya. Biraz basalım arkadaşlar, tırın hakkını vermek istiyorum. Karşıdan kim geliyor bakayım. Özgür. Vay be, selam vermedi. Yazıklar olsun. Dörtlüğünü yakma kardeşim, yolun açık yani. Dörtlüğünü niye yakıyorsun? Yani senlik bir durum yok ki abi, dörtlüğünü yakıyorsun. Uf. Lag oldu burada, bir şey oldu ya. İyi kurtardım ha vallahi. <laughs> Bakalım. Kim çarpacak çok merak ediyorum. Ya birisi vuracak abi, hissediyorum sanki böyle çarpacak. Ya da böyle son anda falan kurtaracağız herhalde. İşte abi bu dorsesiz Skoda'lar, e, hep sıkıntı. Yani dorsesiz Skoda'lar deyince dorse al-, al-, almayan Skoda'lar anlamında demedim. Hem dorsesiz tırlar hem Skoda'lar anlamında söyledim arkadaşlar. Yani sıkıntı, adam, e, o kadar manevra yapma kabiliyetine sahip ki bunlarla. Yani sürekli, e, şöyle önümüze atlıyor. Yok sol diyor ani birden. Araya falan giriyor. Küçük ya. Dorse de yok bunda.
O buraya uçmuş ya, bunu biri uçurmuş herhalde. Önü de boş gitmiyorlar ha. Korna basayım bari. <laughs> Arkadaki de bana köklüyor abi. Öndekiler gitmiyor ki gideyim. Bak Skoda köklüyor. Bak görüyor musunuz abi? Geçirmesine, geçmesine izin vermiyor adam. Bak bak Skoda'ya bak şimdi yaka-, yakalayacak onu kesin bak. Takıldı peşine bak nasıl gidiyorlar. Bak abi bırakır mı Skoda onu bak yapıştı peşine. Dur bakalım ne olacak çok merak ediyorum. Tır da bastı gitti şimdi. Hızlanmaları aynı olduğu için sadece son hızları farklı. Yetişemedi Skoda. Bak sinirlendi herhalde bak dağıttı adamı. Abi neler yapıyorlar ya. Bak yani belli abi bir şey olacağı belli yani. Adam izin vermiyor. Skoda tırın geçmesine izin vermiyor. Ya garip. Bilmiyorum abi ya. Böyle tipler olduğu sürece bu oyunun tadı olmaz pek. Virajda geçilmez kardeşim ya. Ama cesaretli adam çıktı. Geçelim artık. Yani bak abi ne güzel geçiyorum ya harbiden. Yani herkes benim gibi sürse şu oyunda. Ya düzgün oynasalar sıkıntı olmayacak hani. Ya ne bileyim. E, düzgün oynarsın. Hata yapabilirsin, çarparsın. Tamam eyvallah abi zaten herkes yapıyor. Sıkıntı değil. Ama ne bileyim abi bilerek çarpmalar, agresif sürüşler, yok bilmem ne adamın önüne birden kırmalar, manyak manyak hareketler abi zaten böyle süren elemanlardan bir şey bekleyemezsin. Sonra ban yiyince neden ban yedi? İşte bilmem ne cart curt falan falan. Neyse abi biz kazasız şunu bir götürelim de artık vallahi. Yani bak bak nasıl zorluyor geçecek ha.
Yol verelim şurada. Şu şeyleri aç. Ha, açıkmış tamam. Geç hadi sen de geç abi. Verdim, herkese yol verdim artık. Tabela var burada. Üçgen. Al işte. Abi şaka gibi ya. <laughs> Opsur yazıyor bir de. Abi küt diye. Aha benim bayrak niye ters döndü lan? Ana bayrağa bak. Şu bayrağı düzelteyim. Abi benim bayrak ters dönmüş. Hadi. Hadi oğlum. Hop. <laughs> Şaka gibi ha. Ne ara ters döndü acaba? Videodan bakacağım ben de. Ne zamandır ters? Orada mı adam çarpınca mı döndü acaba? Fark edemedim. Bu videodan sonra artık, e, eski Volvo'yla yeni Volvo kalıyor arkadaşlar. İki tane tırımız kalıyor geriye. Onları da test edeceğiz. Eski Volvo benim efsane tırım arkadaşlar. Bak bunlar geçiyor, bende daha açılmadı. İyi, arkadan gelen de yok. Bak bunlar hep geçiyor, bende daha açılmadı abi. Tren geçiyor, hala açılmıyor ya. Gitti abi, bak trenler de hala açılacak benim. Hadi abi, hadi abi, hadi abi. Şu farlarımızı açalım bir tık. Zaten şey yanıyor bak şöyle. Şöyle yanıyor zaten. Şöyle yakalım. Burnum kaşındı, o yüzden biraz tersten gidiyorum şimdi. Şöyle geçeyim tekrardan. Mouse'u bıraktım çünkü. Sabit bir şekilde gidiyor.
Baksanıza abi virajda nasıl dönüyor, yapışıyor yani. Yola yapışıyor abi tır. Bak zorlandı bir... Aa, gidiyor da az kaldı ama biraz şeyde olduğu için, eğimli olduğu için öyle oldu. Haydi artık abi, haydi, haydi. Artık e, kalabalık yerlerden kurtulduk nihayet. O Duisburg'un orası çok kalabalık, oraya çok giden var. Burası biraz daha sakin kalıyor ona göre. Yani burada hiç trafik görmedim ben doğru düzgün. Oraya göre. Yani nihayet kurtulduk abi. Şöyle biraz keseceğim burayı da. Zaten yol bomboş arkadaşlar. Kaçta gidiyoruz şu anda? yüz altmış bir yani gördüğünüz gibi düz yoldayız. yüz altmış iki hala hızlanıyor düz yolda. Oo, biraz taştık şeridimizden. Ama yine alıyor yani o hızlı virajı, kurtarıyor. Yani bunun son hızı yüz altmış iki herhalde arkadaşlar. Öyle bir şey. Şunu da geçeyim, çok yavaş gidiyor be. Burada ne olmuş ya? Adam devrilmiş. Bunu ters şeride atmışlar ya. Nasıl oluyorsa düz yolda baksanıza. Oh, nihayet arkadaşlar kurtuluyoruz. Vallahi ne video oldu be. Yani ne aksiyonlar ne taklalar yaşadım. Ya böyle bir şey görmedim ben ya.
Arkadaş herkes bana mı çarpar ya? Hepsi bugün bana oynadı resmen ha. Haydi abi yol boş, haydi neyi bekliyorsun? Yol boş abi, neyi bekliyor bu? Bak bak dönüşe bak. Neyse dönsün, yol boş. Onlara sıkıntı yapmıyorum da. Adam hala orada bekliyor. Bakın yüzle giriyorum viraja. Yani bırakmıyor abi, tır bırakmıyor. Scania e, oyundaki gücünün hakkını veriyor arkadaşlar. Ops. Kaçırdım biraz ya. Çevirmeyi unuttum ha. Çok çabuk şey oldu. Bak bak hareketlere bak. Allah aşkına Skoda'nın hareketlerine bakın arkadaşlar bak. Şöyle bir resim alalım mı şuradan? Efsane oldu. Kırmızıda dururken hazır başlayalım abi Scania'nın özelliklerine. Çünkü say say bitmeyecek. <laughs> Şaka bir yana e, Scania gerçekten oyundaki şu anda en hızlı tır. E, yaptığı maksimum hız yüz altmış iki kilometre olarak gördüm ben düz yolda. Belki daha fazla yapıyordur. E, onun haricinde fren gücü oldukça başarılı. Hızlanması çok güzel. Yani birini sollamaya çıktığınızda biraz kaptırdığınız halde yani Scania sizi yarı yolda bırakmıyor ve anında hızlanarak, e, çok rahat bir şekilde sollamanıza yardımcı oluyor arkadaşlar. Bu konuda başarılı. E, kabin içi gayet güzel, sade ışıklandırmalar, e, olsun, ne bileyim, e, şekli olsun direksiyon, G P S, e, E, kadranın, kadranın rahat okunması. E, onun haricinde Scania'ya özel D L C'ler, şu egzoz şeyleri, e, arka ışıklar şöyle göstereyim. Şu geriyi de göstereyim mesela. Bakın yani üst taraf komple değişiyor. Şu gri şey, e, tırımızın, e, kaplaması mıdır nedir artık. Ön taraftaki, e, ışıklar, e, ne bileyim şu demir şeyler falan. Ya Scania'ya özel bir D L C var. Arkada gördüğünüz gibi V sekiz logosu gözüküyor. Ee, önde de şöyle mavi Scania şeyi gözüküyor. Onu da göstereyim sizlere. Şu şekilde arkadaşlar. Ya şöyle yapayım daha rahat görürsünüz. Şöyle bir resim alalım mı? Şöyle. Bir de şöyle. Yani bu şekilde arkadaşlar aracın güzelliğini gördünüz. Ee, onun haricinde söylemeyi unuttuğum, e, bir şey var mı bilmiyorum. Yani ne söylüyorduk ki başka? İşte ha, virajı söylüyorduk. Virajları abi çok güzel alıyor alet. Ee, bay-, gayet, e, başarılı. Volvo, Scania. Bu ikisi zaten başta gidiyor viraj konusunda. Volvo'yu da göreceksiniz bu videodan sonra. Arkadaşlar Scania'nın özellikleri bu şekilde, yani diyecek bir şey yok. Oyunun en başarılı tırlarından bir tanesi arkadaşlar. Tercih etmeniz gerekir. Ee, kullanmadıysanız bunu hiç. Ee, umarım e, videodan keyif almışsınızdır. Ben çok keyif aldım. Acayip çarptılar. Acayip keyif aldım arkadaşlar. Hepinize iyi seyirler.